Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben lazım diyen bir hesap çalıcısıyla karşılaştım. Selam. Ben de aleykümselam dedim normal. Beni YouTube'dan görüp şey yapan adı Laz. Yine Laz bir hayır, Lazım bir hayran dedim. Bana dedi kardeşim sana taş alacağım, ben lazım. Bakalım kupasında sekiz. Tek şelisi var eminim, aynen sekiz. Kulüpte değil, bir savaşçı var. Yani gerçekten kulüpten görmüş olabilir. Kulüpte de bir gelişme var. Bu arada arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın. Kulübümüze katılmayı unutmayın. Kulübümüze katılırsanız benimle oynama fırsatı bulabilirsiniz. Yani bulabilirsiniz. Çekilişte tamam, bir tane daha şey yazdı. Bu arada on sekiz bin kupalık hesap çekilişinde de hesap çekilişinde de katılmayı unutmayın. Eğer bu çekilişe katılırsanız, yani bu çekilişe katılırsanız ay on sekiz bin kupalık hesap hediye edeceğim. Şartlar: kanalıma abone olup videoya like atmak. Sonrasında ise neydi? Sosyal medya hesabınızı yazacaksınız. Eğer kulübe gelirseniz gerek kalmaz. Şimdi tamam abi diyeceğim. Tamam. Abi. Oha. Laz'la mı karşılaştım? Karşılaştım. Abi. Aha. Aha yazıyor. Sana. Ben senin var ya. Abi sana sana abi ve Y B Y Y abi sana ve Y B C'yi çok seviyorum. Çok. Sanki hayran gibi gözüküyor. Abi sana ve Y B Y I seviyorum. Azeriyim ben. Hesap çalıcısı. Yazıyor arkadaşlar. Yazıyor. Ne diyor? Sana taş alacağım, Gmail'ini ver. Abi biraz uzatalım diyor. Abi biraz konuşalım. Laz'in abonesi kaçtı? Laz abi bir bana taş al. Bana taş al. Yazsın ya, yazık. Yazıyor abi.
Arkadaşlar yazıyor. Al ne yazıyor ya? Ne yazıyor? Tamam, çekiliş kazandın. Kaç taş? Kaç taş abi? Kaç taş? Yazıyor. Hemen de yazıyor lan. Dolandırıcıya bak sen. Şimdi oha abi falan yazalım. Oha. Abi bana onu lütfen al. Lütfen al. Dedim. Yazıyor. Ha bir tane bir şey yazdım. Alacağım. Alacağım Gmail'i ver. Abi biraz konuyu uzatalım, on dakika olsun. Sen. Sen. Versin. Dolandırıcı. Arkadaşlar bu dolandırıcı. Bunlara inanmayın. Bunlar da sataş, taş alacağım. Şifreni ver gibisinden şeyler söylüyorlar. Sonradan Gmail'ini verince hesap falan çalıyorlar. Böyle şerefsizler yazıyor. Ne yazdı? Teşekkür ederim. Şuna bak, Laz böyle yazmaz ki. Laz der ki bir şey kazandın der yani. Direkt benimle münakaşaya girmez Laz. Abi Gmail'imi vereyim. Vereyim. Hemen. Bir o yazsın, ne diyecek acaba? Yazıyor. Yazıyor. Ver diyor. Hadi ver diyor, vereceğim. Abi. Yazıyor. Biraz konuyu uzatacağım. Gmail'im bu. Na verili yok, şimdi yazmayalım. Abi kaç aboneydin?
Yazıyor. Ha ki. Ne yazıyor ya bu? Yine yazıyor. Yanlış yazdı galiba. Dur. Yazıyor. Ne yazıyor lan bu? İki saattir. Çok çok ses var. Oo iki milyon diyor. Doğru bilmiş. Abi. Videoların çok güzel değil mi? Biraz uzatacağım. Hashtag videoların çok güzel. Arkadaşlar yazdım. Şimdi şu hesap çalıcısı yazacak galiba. Şu dolandırıcı kapıyı açıp kapattım bu arada. Yazıyor. Yazıyor yazıyor yazıyor. Lan yaz lan. Allah yazıyor. Ben birisi yazarken yazmam. Te- teşekkür ederim. Gmail'imi ver. Gmail'im veririm dolandı dolandırıcı nokta com. Öyle değil değil mi? Aferin duracak. Gmail nokta com. Pek anlamam bu işleri. Yazıyor. Hala anlamadı, okuyorum, bekle diyor. Dur, daha bir şey yazmayacağım. Yazıyor bir şeyler. Mal yazdı. Taş. Ne yazıyordu? Taş alacaktın. Tın lan hani bana yazıyor.
Hadi yazıyor. Geri zekalı yazdı ya. Uza dolandırıcı. Uza dolandırıcı yazdık. Takımdan ayrıldı şerefsiz. Şimdi arkadaşlık isteği göndermiş. Hemen sileyim. En düşük. Bir de sıfır kupa. Saldırı bu arada akşam ezanı okunuyor. Biz, siz bu videoyu daha... Arkadaşlar bugün hesabımı çalmaya çalışan veletle karşılaştık. Bu velet benim hesabımı çalmaya çalışıyor. Şeyini vermeyeceğim, veremeyeceğim daha doğrusu. Görüşürüz ve bay bay.